Lan 4 kişi alanda öldü. Ne alan gelmedik daha 4 kişi öldü.
Uykun mu geldi? Hı? Ekrana baktın ya ondan.
Marked a vehicle.
Çok var.
Yemiyor musun? Ha?
Drop basalım, drop basalım ya.
Nerede?
Götür bizi, götür bizi.
Beni almadı. Beni almadı.
Araba aşağı. Ben tepe arkası ben gördüm.
Marked a location.
Tepenin arkasında kayan orada. Bir kişi var. Oo, tam buradan vurdum.
Çatıda var.
Hadi. Arap lazım lan, Arap lazım.
Oraya da ben düşürdüm ha.
Birader yan yattı ama tutmaya devam ediyor.
Bunu ben düşürdüm. Arabadayım da. Aa, adam var size. Dur.
Arkadan geliyor arkadan.
Devam et.
Bot geliyor.
Bize adam bul, adam bul, adam bul. Bize adam bul. Çabuk krize girdim ben. Gaza geldim.
Hep. Rütbeli mi oynuyorsun? Adam şu evin içinde değil mi ya?
Sen devam et. Biriniz alın dur, ben almayacağım.
Tamam mı? Devam et.
<laughs>
Adam bulun bize.
Herkese var da bize yok mu?
<laughs>
Mahmut amca çıktı herhalde ya.
Ya bir nerede bu? 21 kişi nerede ya? Adam çağırıyorum. Yanlış anlamayın.
Yok mu? Hayırlı abi ne haber?
Nedir ne olsun? Poçiki neydi? Kadroya bas. Kadro oradaymış ki ya. Elazar mı kaldı bir tek burada? Elazar'a basabilirsin.
Hayırlı abi nasılsın? Hop buradayım. Nasıl buradayım ama? Hop buradayım.
Miramar da bitti ya. Miramar bitmiş ya. Miramar da ölmüş ya. Miramar tadı kalmamış ya. Baksana hep botlar dolmuş.
Hop. Hop. Hop buradayım. Nasıl buradayım ama?
Mermi mermi.
Beni almadın.
Watch out!
<clears throat> Drop drop.
Watch out!
Mahmut gitti herhalde. Çıktı herhalde.
Lan uçak sahibi. Avuk var avuk.
Ha.
Burada 3. seviye yelek var yerde.
Bir dakika. Bu oyun bitmesi lazım. Yunus. İlk tuşları sıfırla. Arkasına ayarları sıfırla, kapat aç. O kadar. Sıfırla kayıt yapacaksın ama. Adam gördüm.
Marked a location.
Şu arkada arka araba arka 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 dön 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 ha. Aynen. Oradaydı. Botmuş ya.
Botmuş.
Adam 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 değil mi? Adam drop'un orada.
Drop'ta adam var. Drop'ta adam var. Drop'ta adam var.
Oo, arkadan vuruyor.
Onu hallettim ben. Tam arkada hallettim ben.
Abi bot geliyor drop'un oraya. Böyle şey mi olur ya?
Herkes Akifet makifet oynuyor ya.
Lan
Metro oynuyor.
aynen.
Yani Mahmut şeye mi öldü? Botlara mı öldü Mahmut şimdi? Sonra gerçek adam diyor. Evet.
Baba alanı ortalar var. Orada bekleyek ne bak.
Ya arabayla arıyoruz ne güzel ya. Piyasa yapıyoruz.
Yok usta, istiyorsan ben süreyim, sen adam vur bari. Hep bot oluyor.
Aynen. <laughs> Aldı şekilde öldürürsün.
<laughs>
<laughs>
Allah usta. Ha, gerçek adam ha.
Ha silah sesi. Bot bot bot. O da bot. Ha öldürdü, birisi öldürdü la onu. Hem de o da çabuk öldürdü ki. Yani botun öldürmüş olma ihtimali çok az öyle bir şekilde.
Abi ben niye adamı hemen göremiyorum ya? Bir şey eksik bende.
Görme bozukluğu.
Aha adam.
Oldu mu Yunus? Oldu mu? Yunus.
Ha bak, adamda 4 kişi varmış, gördün mü? İhtiyacı olan var mı?
Ya o oyun bitti lan.
Lan uçak sahibi. Adam adam. Lan ödüm koptu var ya.
Ha, öldü. Sen ölenden mi bahsettin adam diye az önce?
Vallahi bir ruhuna Fatiha okuduk adamın.
Ana. Adam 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 adam. Arkadaşı var, altta geliyor. Ses duyan var mı? Yoksa hepsi bot herhalde ya.
Ne, onlar şimdi Allah alanı öldürüyor onlar da şimdi. Direkt birinciyiz. Evde adam var. Bot değil lan, bot değil, bot. Sonunda botla, o da botla ya. Git şuradan.
Marked a location.
Karşıda adam. Adam değilmiş, pardon. Ben adam sanmıştım. Lan uçak sahibi.
Neredesin lan uçak sahibi? G11 neredesin? G11 de adamın şeyi. Nerede ben görmedim lan yerini.
Drop düşmüş ileriye.
Evet.
Baba bütün haritayı dolandık. Adam nereye saklanıyor? Aha, aha karşıda.
Ha gördüm.
Uçak sahibinde bota ölmüş olması yok yani. Aha sıkıyor.
Arka tepe. Alkışlıyor bizi.
Adam önümüzde la. Helal.